Arkadaşlar, borsamız yükselişine devam etmekte. iki binler hedefimiz şu an bin sekiz yüzlerde ve bütün hisselerin ben ilerleyen dönemlerde yükselişlerine devam edecektir. Fakat yeşil hissesi gibi bazı hisseler hala yerinde saymakta ama bors-, borsamızın yükselişleri önümüzdeki dönemlerde de ben iki binlere hatta iki bin beş yüzlere kadar yükselecek. E, bu yüzden yeşil hissesini biz bıraktık veya yeşil hissesinden umudumuzu kestik diye borsada böyle bir şey yoktur. Hala ikiler civarlarında e, yeşil hissesi ve borsamızın yükselişleriyle beraber yeşil hissesi de illaki ve illaki yükselişlere geçecektir. Borsamızda bazı hisseler sabır ister arkadaşlar. Yeşil hissesi de bunlardan birisi. E, sürekli yeşil hissesiyle ilgili <clears throat> videolar çekmekte, e, hep aynı şeyleri söylemekte e, yersiz. Yani yeşil hissesi illaki yükselecektir. İkilerde, bu civarlarda e, ve ilerleyen dönemlerde endeksimiz zaten yükseliyor. Endeksimiz zaten iki binler bulacak. Hatta benim sizlere ilerleyen dönemlerdeki öngörüm iki bin beş yüzlere kadar çıkacak. E, faizler düşmeye devam edecek. Borsamız yükselmeye devam edecek. E, dolar döviz yükseldikçe de borsamız da yükselir. Buna inanın arkadaşlar. Ve yeşil hissesi de beklediğiniz müddetçe sabırlı olun arkadaşlar. Borsayı da öğrenmiş oluyorsunuz. Yeşili seven dikenine katlanır arkadaşlar. Borsayı seven dikenine katlanır. Her zaman istediğimiz olmayabiliyor. Yeşil hissesi hareketlenecektir. İlla ki endeksle beraber yükselecektir. Ama bu ne zaman olur? Bunu bekleyerek göreceğiz. Beklemek isteyenler yeşil hissesinde sabırlarını gösterebilirler arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar.